Hayırlı günler hanımlar. Nursel'in El İşleri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere iğne oyası modelimin yapılışını göstermeye çalışacağım inşallah arkadaşlar. İki tane ipimi kullanıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmanızı ve videolarımı beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Abone olmak ücretsizdir. Kanalıma abone olup zil bildirimini açarsanız bir sonraki videolarda anında haberdar olursunuz. Ve modelimin yapılışına geçiyorum arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Bir tane zürafamı yaptım. Zürafamın içine geri döndüm ve su taşı yaptım arkadaşlar. İğnemi ipimi iki defa doladım. Tekrar zürafamın içine geri döndüm. Zürafamın içine geri döndüm. Bir tane düğümümü attım. Tekrar zürafamın içine düğümümü attım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane su taşım olmuş. Ve çiçeğimin bu alt kısmını yapmaya başlıyorum. İki tane boş zürafamı yapıyorum. Ve bir tane zürafamın içine batmıyorum. İkinci zürafamın içine düğümümü atıyorum. Tekrar bu yuvamın içine geri döndüm. Ve bu yuvamın içine sinek kanadı yapıyorum arkadaşlar.
Bir tane pırpırımı yaptım. Pırpırımın tepesine sinek kanadımı yapıyorum. Birinci sinek kanadımı yaptım. Ve ikinciye geçtim. İkinci sinek kanadımı da yaptım arkadaşlar. Bu yuvama 4 tane sinek kanadı yapacağım. 2 tane sinek kanadımı yaptım ve üçüncüye geçtim. Üçüncü sinek kanadımı da yaptım. Ve dördüncü sinek kanadımı yapıyorum. Çiçeğimin alt kısmını yaptım arkadaşlar. Zürafalarıma geçiyorum. Aynı zürafama battım arkadaşlar. Ve zürafalarıma iğnemi, ipimi iki defa da doluyorum. İki tane zürafamı yaptım. Bu çiçeğimin kenarlarında iki tane boş zürafam kalıyor arkadaşlar. Bir iki zürafa buradan kalıyor, iki zürafa da buradan kalıyor. Üçüncü zürafamda ise su taşını yapıyorum. Çiçeğimi yapmaya başlıyorum arkadaşlar. İpimi aldım. Bu birincisine kanadımın tepesine düğümümü attım. Tekrar yandakisine kanadımın tepesine bir tane düğümümü daha atıyorum.
Tekrar dönüyorum. Buraya yuva oluşturdum arkadaşlar. Bu yuvamın içine iki tane sinek kanadı yapıyorum. Bir tane pırpırımı yaptım. Bu pırpırımın üstüne sinek kanadımı yapıyorum. Birinci sinek kanadımı yaptım. Ve ikinci sinek kanadımı da yaptım. Diğer yeşil ipimin tepesine batıyorum ve düğümümü attım. Tekrar bu tarafa dönüyorum. Tekrar bu yuvamın içine iki tane sinek kanadı yapıyorum. İki tane sinek kanadımı yaptım. Tekrar yeşil ipimin tepesine düğümümü atıyorum. Ve yine aynı şekilde geri döndüm. Ve yuvamın içine de iki tane sinek kanadı yapıyorum.
Modelim bu şekilde ortaya çıktı arkadaşlar. Ve ipimi kesiyorum. Modelim bu şekilde hanımlar. Modelimi yapmış oldum. Çok kolay ve gösterişli bir model arkadaşlar. Sizler de yapabilirsiniz. Daha önce ben yazmama da yapmıştım arkadaşlar. Bakın bu şekilde yazmanızın çiçeğine göre ayarlayabilirsiniz. Zamanınızı bana ayırdığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.